Unutma kızım. Sen kocana cari olursan, kocan sana köle olur. Evdeş olacağın adamdan her şeyi bekleme. Beklenti çıtasını ne kadar düşük tutarsan, evliliğin ömrü o kadar uzun olur. O sesini yükselttiğinde sen alçalt. Tebessüm yüzünde her an tazelenen bir çiçek olsun. Ona taşıyamayacağı yükü yükleme. Heveslerinle evliliği yorma. Bu yolda sen ona yoldaş ol. Sırdaş ol. Haldaş ol. Dünyanın rengine aldanma. Nelerim var diyene kanma. Burada gördüğünü orada bulacağını sanma. Burası naz evindi ama orası artık niyaz evin olacak. Niyazını huzura tut. Hazıra dayanma. Sana güvenim muhabbetimle eştir. Yüzümü kara çıkarma kızım.